Mesleğimiz içinde hemen her yıl karşılaştığımız, öğrencilerimizle bir şekilde konuştuğumuz bir meseledir. Yani mesele derken bir konudur.
Konu, evet.
Kendisinden vazgeçemeyeceğimiz bir kaynaktır. Çünkü Yunus, Türk şiirinin, Türk şairlerinin piridir. Hakikaten Anadolu'da Türkçe şiiri başlatan, eli yüzü düzgün, sesi ahengi yerinde Türkçe şiiri başlatan bu adamdır. Ve öyle bir kaynaktır ki dağ yücelerinden doğmuş ve geniş ovalara akmıştır. Hala şiir söyleyip de Yunus'tan beslenmeyen kalem yok gibidir. Böyle bir zengin kaynak. Hocamın dediği o tatlandıkça tatlanması biraz da bundan. Ondan sonra gelenlerin. Şimdi bu, bu yıl vesilesiyle nasıl bir fırsat doğar? İşte bu bir fırsat. Burada konuşuyoruz. Ne kadar güzel. Bunu tabii toplum katına yaymak lazım. Ee, bu vesileyle ben derim ki Yunus hakkında efendim bir takım menkıbeleri falan çoğaltmak yerine gelin onu okuyalım. Yani onun divanındaki işte iki yüz ila beş yüz arasında değişen şiirleri dikkatle anlayarak efendim hayatımıza, ahlakımıza, düşüncemize biraz aydınlık düşürecek şekilde dikkatle okuyalım. Çünkü Yunus'ta sadece ilahi aşkı terennüm eden manzumeler yok. Elbette ilahi aşk her şeyi kuşatıyor da Yunus'ta ahlak var, Yunus'ta efendim vefa var ve Yunus'ta dostluk var.
Evet.
Yunus'ta ilim var. İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Yunus'ta insan hayatının e, nasıl bir yöne doğru evrileceğine dair öğütler var ve Yunus'ta insan psikolojisi var.
Hmm.
Tabii ben bir şiirini özellikle bu bağlamda, bu konuda hep anarım, hep okurum, okumaya çalışırım. Bu nasıl bir derin bakış ki yedi yüz yıl önce insan psikolojisini bu kadar iyi anlamış. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayranı olur. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem bakarsın kış gibi, şol zemheri gelmiş gibi. Şimdi bu şiir on beyit.
Evet.
Bazı yazmalarda on üç beyit. Bu on beyti okuyun. Hakikaten günümüzdeki modern psikoloji kitaplarında insana dair bulabildiklerinizin fevkinde bilgiler, anlamlar yüklüdür. Yani insanın nasıl bir salınım içinde yaşadığını, Bir bakarsın böyle, bir bakarsın böyle. Yani insan bu.
Hocam şimdi gönül diyor ya, kalp kelimesi malumunuz sürekli değişken olanı ifade ediyor.
Evet.
Aslında büyük bir, onun altında büyük bir felsefe var yani.
Gayet tabii, gayet.
Yani bu şiir Yunus'un çok derin bir düşünce dünyasının olduğunu, felsefeyi, felsefeye dair bir e, ilgisi, bir e, şeyi, e, kesbi bulunduğunu gösteriyor. Çünkü öyle her e, değme kafanın işi değil o sözleri söylemek.
Evet, evet.
Yani hakikaten o şiiri ben çok okudum, çok düşündüm.
Bestesi de yapıldı çok güzel bir şekilde, evet.
E, bestesi de var, çok güzel. Belki dinleriz, nasip olur.
Evet. <laughs>
Yani bestesi de var, fakat sözler çok muazzam. İşte bu sözleri bu vesileyle, bu yıl vesilesiyle, efendim Yunus Divanı'ndan seçeceğimiz elli şiiri gençlere okutmak. Bana bir ara sormuşlardı hocam, işte on sekiz yaşında olsaydınız ne yapardınız?
Hı.
Tabii böyle şey sorular sorulur. Dedim ki ne yapardım? Ee, Arapçayı öğrenmek isterdim. Çok iyi öğrenmek isterdim. Kur'an'ı anlayacak kadar. İkincisi de Yunus'tan en az yüz tane şiir ezberlerdim. Çünkü Yunus'un şiirleri hakikaten öyle heva ve heves peşinde koşan şeyler değil. Hayatımızın her noktasında, çarşıda, pazarda, dostlukta, alışta, verişte, ilimde, efendim ibadette hep işimize yarayan ve içimizi aydınlatan sıcaklıkta bir şey.
İbadette tabii.
Yani o kadar samimi şeyler ki Yunus'u okuduğunuz zaman ben mesela şey diyorum, bu yılı vesile kılarak, hani her yıl şey her güne bir söz diyorlar ya, her güne bir şiir ayıralım, her gün bir şiir okuyalım Yunus'tan.
Evet.
Ya ne diyor bu adam? Hakikaten bu yedi yüz senedir tatlanan, bereketlenen ve sürekli aydınlanan bu sözler ne diyor bize? Ya bundan nasiplenelim. Yani böyle büyük bir adam bizim dilimizle şiir söylemiş. yedi yüz sene önce söylemiş ve biz hala onları o samimiyetiyle, o sıcaklığıyla buluyoruz, okuyoruz.
Ya.
E bundan mahrum kalmayalım. Yani e, insanlar böyle yanlarında büyük bir hazine dururken bunu tanımamaları ve bunu bilmemeleri gerçekten e, beni şaşırtıyor.
Evet.